Arkadaşlar videoya hoş geldiniz. Battlefield 6'nın %100 CPU kullanımının çözümünü göstereceğim şimdi sizlere. Hemen hızlıca göstermek istiyorum. Ben de işe yaradı. Benim sistemim Ryzen 5 5600 RX 6700 XT. İlk başta ben Steam'den oynuyordum. Steam'den sildim, EA'den yükledim. EA'de de aynı problem vardı. Bu çözümü Steam'de de yapmıştım. Ama EA'de olduğu kadar etkili olmadı. Hemen çözümü gösteriyorum. İki platformları deneyebilirsiniz. Arkadaşlar hemen masa üstüne yeni metin belgesi açıyoruz. Yeni metin belgesini açtıktan sonra attığım komutları buraya giriyorsunuz. Kopyala yapıştır yapıyorsunuz. Tek önemli olan nokta şu. İki yer var ya arkadaşlar. Şu iki yere şöyle bakacaksınız. Görev yöneticisini açtınız. Buradan performansı açtınız. CPU kısmına geldiniz. Çekirdekler 6, mantıksal işlemciler 12 yazıyor ya burada. Şimdi çekirdekler 6 olduğu için bu iki yere ben 6 yazdım. Sizde mesela 8 ise siz buraları 8 yazın. Aşağıda da mantıksal işlemciler 12 yazıyor. 12 yazdığı için de buraya 12 yazdım. Bunlar da oyun içi FPS'i etkileyen ayarlar. Yani böyle oyunum daha iyi oldu açıkçası. Arkadaşlar bunları yazdınız. Şunları dediğim gibi kendi sisteminize göre yapın. Aman unutmayın diyeyim. Buradan şimdi yapacağınız tek şey file'a bastınız. Farklı kaydet diyorsunuz. Farklı kaydet dedikten sonra buraya user.cfg yazıyorsunuz. Bunu yazdıktan sonra şuradan All Files'a tıklayıp kaydet diyorsunuz. Bakın buraya kaydetti gördüğünüz gibi. Buraya kaydettikten sonra Battlefield nerede kuruluysa hemen göstereyim. EA'yi açalım. Battlefield'e bastık, yönet dedik. Özellikleri görüntüle. Şuradan klasörü aç dedik. Burada kurulu ya. Bunu bu yaptığımız dosyaya tutuyorsunuz, buraya bırakıyorsunuz. Ben de zaten olduğu için ben yapmayacağım. Oyun da arkada açık. Onun için şimdi şey olmasın. Steam'de nasıl bulabilirsiniz? Steam'e de girdiniz. Buradan atıyorum herhangi bir oyun CS2 mesela, sağ tıklayıp özellikler dediniz. Bunu BF olarak düşünün bu arada. Yüklü dosyalardan göz at dediğinizde direkt oyun dosyalarının içine atar. Siz de BF6 Steam'de kuruluysa direkt buraya atarsınız. Oyun içinde de göstereyim. Şöyle. Gördüğünüz gibi yukarıda CPU kullanımı %38 bu civarlarda. Bunu yapmadan önce %100'deydi. %80-90 falan görüyordu. Steam'de oynarken %120 falandı. Yani bunu bir deneyin. Bir şey kaybetmezsiniz. Olursa okey. Olmazsa zaten geri silersiniz. Ha bu arada unutmadan bir şey daha söyleyeyim. Belki sıkıntı çıkarabilir. Şuraya bu komutları yazdık ya. Nerede abi o? Heh.
Şunları yazdık ya. Bak şunları kesin yapacaksınız. Şunları kesin yazın. Şunlar da ışıkla ilgili ayarlar. İşte firing değişti filan. Bu sekmede kapkaranlık olabilir. Ben de renkleri daha da açtı gördüğünüz gibi. Kapkaranlık olabilir ya da bazı karakterler görünmeyebilir. Bunu daha da FPS arttırmak için yapabilirsiniz. İşte dediğim gibi bazı yerler böyle ışıklar falan şey oluyor, açılıyor ya da tamamen sönebilir. O gösterdiğim kısmı silebilirsiniz yani, sıkıntı yok. Ama o alttaki işlemcilerle alakalı komutları silmeyin. Oyun içi ayarlarımı da göstereyim. Ben şöyle oynuyorum. Grafike geldim. Performansla low modunda oynuyorum. Advanced'da da bunlar kapalı işte böyle gördüğünüz gibi. AMD Anti-Lag açık. FSR kullanıyorum. Siz de kullanabilirsiniz bence. Frame Gen'i açabilirsiniz. Bir tık gecikme yapar. Onu tabii siz deneyerek, yani size hangisi daha rahat geliyorsa onu kullanabilirsiniz. Umarım video size yardımcı olur arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Eğer birazcık bile yardımcı olabildiysem abone olup like atmayı unutmayın.